Görme ve işitme engelliler tiyatro deneyiminde bir araya geldiler. İstanbul Devlet Tiyatroları İşbirliği ile Rumuz Goncagül oyunu erişilebilir tiyatro oyununa dönüştü. Bir bakalım.
Cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Görme ve işitme engelli bireyler İstanbul'da tiyatro oyununda bir araya geldi. Türkiye'de ilk kez yapılan erişilebilir tiyatro projesi Rumuz Goncagül oyunuyla hayata geçti.
Başlatalım oyunu.
Tiyatrolara, sinemalara gidiyoruz. Ama buradaki farklılık sahnenin betimlemesi, tiyatroda oynayan oyuncuların üzerindeki kıyafetlerin betimlenmesi gibi bir farkındalık yaratmışlar. Bu örneklerin çoğalması görme engelli arkadaşlarımız arasında güzel bir farkındalık oluyor.
Öncelikle erişilebilir bir tiyatro deneyimi yaşayacağım için çok heyecanlıyım. Daha önce hiçbir şekilde sesli betimleme bir tiyatroya gitmemiştim. Ayrıca hem görme hem de işitme engellilerin aynı tiyatro salonunda bulunması bizi çok heyecanlandırıyor.
Oyunda üst yazı ve canlı betimlemeyle engelli bireylerin mekan, zaman, karakterler ve sessiz gelişen olayların anlatılmasıyla tiyatro deneyimi yaşaması amaçlandı.
Bir takım engellerin aşılması yolunda da bayağı bir yol kat edileceğini düşünüyorum. Bizler için güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Günlük hayatta birçok faaliyette hani görme engelliler için düzenleniyor veya işitme engelliler için ama hem görme hem işitme engelli bireylerin katılabileceği çok az faaliyet var. Hep birlikte güzelce eğleneceğimizi umuyorum.
Ayrıca oyun öncesinde sahne turu yapılarak görme engelli sanatseverlerin oyunun dekorunu ve kostümlerini dokunarak tanıması sağlandı.
Kayan dekorlar vardır, ağaçlar, koltuklar, arka plan.
Rumuz Goncagül oyununun programına devlet tiyatrolarının internet sitesinden ulaşılabiliyor.